Dostlar bak.
Fatih Gors kardeşliği.
Düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Duman atıyorum.
Tarıyorum.
Buldum. Dibine.
Dolduruyor.
Arkaya baksın birisi.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Heaven'a.
Merhabalar.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Nice.
Nice.
Nice kanka.
Yani bir tık gerek yok böyle hareketlere ama.
Brimstone bak bir şey söyleyeceğim.
Biri bunu alabilir
Vallahi bir daha yap.
Kanka smoke'ları
Haklısın kanka, haklısın. Haklısın, anladım.
Rahatsız oluyorsanız bir daha yapmayacağım.
Yok, sıkıntı yok.
Sonra adamlar smoke falan giriyor yani.
Sıkıntı. Sage kardeşim yapabilirsin. Müsait değilsen, müsaitsen.
Ama hep
Var mı bana?
Neden ne oldu? Ben anlamadım lan.
Yok kanka aramızda.
O ejder operator.
Neredeler?
Biz aramızda anlaştık.
Direkt operator almış ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Short'ta 130 jet short.
Brimstone.
Birim mi oğlum?
Yürü git.
Nice lan.
Kuvvet işareti kur.
Aslan arkana yaslan.
Duman atıyorum.
Sen arkaya bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görevin daha bitmedi.
Ultim var.
Vakit var. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Helal oğlum.
Evet Oğlum adamda AP var ne?
CT ve double door.
Kuvvet işareti kurdum.
Görüş sağlıyorum.
Sağ sol.
Gözlerini
Sol boş sağ olur. Smoke'ları
Heal heal. Heal var mı?
Gözlerini
Benim niye smoke attın?
Tertemiz.
Kuvvet işareti
Ne görecekler ki?
Duman atıyorum. Dibine.
Yerin çok iyi bu. Bekle değil mi?
Yerinde.
Duman atıyorum.
Bir daha. Ya bir daha.
Çok oku.
Abi.
Bomba dostum yolda.
Kuvvet işareti kurdum. Dibine.
Bariyer çanta yolda.
Site'da site arkası.
Eğlenmeye hazır mıyız? Rakip öldürüldü.
Kur birim kur.
Tamam tamam.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
O nasıl ölmedi? Biri double door, diğeri city.
Spike yerinde.
City'deki çok low. Biri
Bir
double, helal be.
Son.
Helal.
Altında Nike postlar. Helal be.
Reis ultiyle kaç vurmuş? Heaven, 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 heaven. Heaven.
Spike yerleştir.
Ya.
Duman indi. Duman indi. Bir ben. Kuvvet işareti kurdum. Yük kalmadı.
Kanka adam B'ye girmiş oğlum.
Bir düşman kaldı.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Aa dikkat bu sefer ha.
Ali.
B'yi kapat direkt, tamam mı? Retake'e bırak.
Direkt A.
Marş marş.
Direction.
A short'u da kapatıyorum.
Duvar.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Aa, aa, aa.
A.
Bedo drone'u kır, Bedo drone'u kır.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Acemi.
Ultin var, adam solda ultin.
Çık, çık al lan. City tarafı.
Gökte ne var?
Hızlı hızlı çık çık çık. Solunda. Side arkası. Heaven, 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 heaven. Oy, oy. Helal olsun.
This is mantra. This is mantra. Holy shit. Look at this aim.
Ölmek istemez.
Kanka manyak mısınız oğlum?
Helal lan.
Oha. Kanka bir şey soracağım sana man.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Yağmacı vandalın var.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Maalesef. Bu arada var ya, oyun saldırıdayken bitecekti ya. Hadi beyler biraz daha şey alalım. Ekolar. Hepsinin ultisi var bu arada.
Atıyorum. Kuvvet işareti.
Double door var. Çıkma çıkma.
Shut the fuck up lan.
Kaçış yok. Duman indi.
Ya kanka, niye sen bana orada çıkma diyorsun ki, senin yüzünden öldüm. Mid mid mid.
Düşman yerde.
Mid.
Bir tane uzun var.
Double bank, double bank, double boş şu an.
A dikkat.
Ya.
Oğlum double boş.
Yerleştirildi.
Daha vakit var.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Kanka long.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum niye alt F4 çekip duruyorlar bunların hepsi ya? Reportlasanıza şunları.
Ne bileyim oğlum. Kanka sen de çek hadi.
Yok oğlum ben çekmem de. Hani ne bu yani, amaç ne?
Duman atıyorum.
Mid duvar kırıyorlar.
Duman indi.
Double door, double door.
Mid de var.
Dibine.
Double door girdi bu arada. A'ya bakan var mı A'ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çantada keklik.
O da oradadır. Beraber oynayalım.
A A A.
Geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Tamam long.
Son 30 saniye.
Arka spike long spike long.
Kimsiniz lan?
Dan say.
Helal be.
Savunucular kazandı.
Canavar bunlar.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.